Ay dur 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 canım, ben içireyim sana. Dur bebeğim dur. Hmm, afiyet olsun. Elin çok hızlı ama Züleyha. Akşama kadar bitirirsin sen onu.
Biter ya. Bir kol kaldı zaten.
Aa, acıktım ben ama. Tamam anneciğim tamam. Hemen getirecekler. Asiye! Asiye! Hadi kızım hadi hadi. Nerede Saniye? Bilmiyorum büyük hanım. Nasıl bilmiyorum? Git bul şunu hadi. Annemin çorbasını getirsin. Hadi. Kadın bir tek çorba içiyor zaten. Onu da getirmiyorsunuz. Şu hale bak, sizin işinizi ben yapıyorum ya. Al kızım. Allah'a bu saniyeye bir haller oluyor da bilemiyorum artık.
Hamile ya ondandır.
Yok canım, hamilelikten falan değil. Bence Gülten'le alakalı bir durum o.
Ya Gaffur hala Gülten'i bulamamış mı?
Daha yeni gitti zaten. Dur bakalım bir gelsin de soracağız. Efendim. Ha Ayşe Hanımcığım. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız? He, Allah iyilik versin. <laughs>
Ay, ben bundan içeceğim.
Ay Haminem gelecek seninki bu tuzlu.
Aa, evet ben Akkurtların nişanına gelemedim. <laughs> Ya rahatsızdım. Tabii artık <laughs> Allah mutlu etsin diyelim, ne diyelim. <laughs> Dinliyorum, dinliyorum.
Ay, ben, ben acıktım.
Tamam Haminem geliyor tamam.
E tamam o zaman yine şehir kulübünde yaparız yemeği. Tabii canım, müsait bir günlerini buluruz. Ha ha tamam, öncesinde bir toplantı yapalım. Hı hı, tamam. Sağ olun, siz de beyinize çok selam söyleyin. Oldu, oldu. İyi günler, iyi günler. Hoşça kalın. Aman iyi ki bir yemekli gece yapacağız dedik. Artık her gün arar. Üf.
Nerede kaldı bu saniye?
Kurban oldum Allah'ım, neden? Neden bana bir evlat sahibi olmayı çok gördün? Yani hani gücüne gitmesin de benim de anne olmaya hakkım yok mu?
Saniye abla.
Ne?
Saniye abla içeride misin?
Ne var Asiye, ne oldu? Helada da mı rahat yok?
Büyük hanım seni çağırıyor. Hamine'nin çorbasını getirecekmişsin.
Ya sen götüremiyor musun çorbayı? Senin elin kolun yok mu? Ben götürünce başka türlü mü oluyor? Yürü git, geliyorum.
Olsun. Olsun. Ne diyeceğim ben şimdi Gaffur'a? Gaffur yıkılacak. Kahrolacak.
Eh, en nihayet. Neredesin Saniye sen?
Buradayım hanımım.
Neyin var senin?
Yok bir şey.
Gaffur'dan haber var mı? Beni hiç aramadı.
Valla ben de haber bekliyorum hanımım. Ben de bilmiyorum. Bekliyorum işte. Başka bir şey lazım mı hanımım?
Yok, hadi git.
Afiyet olsun.
Ah yenge, yemekte miydiniz?
Hoş geldin Şermin. Gel canım bak, Saniye çok güzel lahana sarması yapmış. Birlikte yiyelim.
Yok yok istemem. Rejimdeyim ben. Yoğurtla galeta yedim az evvel.
Hmm, bayağı vermişsin ama.
Ah, bu ne pijama mı? Sen mi dikiyorsun Züleyha?
Hı, Demir için dikiyorum.
Demir bunu giymez ki.
Niye giymesin Şermin?
Şekerim adam çoraplarını bile Paris'ten getirtiyor. Elde dikilmiş pamuklu pijama giyer mi hiç?
Ben dikersem giyer.
Bence boşuna yoruluyorsun. Bu devirde elde dikiş mi kaldı?
Keşke sen de dikiş dikmeyi öğrenseydin Şermin. Adana'daki bütün mağazalara borcun olmazdı.
Tabii laf illa buraya gelecek.
Duymadım.
Yok bir şey yengecim. Adana'ya inecektim de hani size de bir şey lazım olur mu diye sormaya gelmiştim ama neyse. Oldu. Size afiyet olsun.
Hı.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.